Aklıma geliyorsun belli belirsiz saatlerde. Uykusuz kalışlarım buluşuyor senin olmadığın sabahlarla. Bazı zamanlarda hüzün oluyorsun yüzümün belirginleşen çizgilerinde. Öylece karşımda dikiliyorsun düşlerden geriye kalan zamanlarda. Ruhumun gözlerine tutuklu kalışları var hala. Gündüz ya da gece fark etmiyor. Sen hep nöbettesin başucumda. Her anı alıp götürüyorsun sorgusuz. İçtiğim sigarayla ciğerlerimde biriktiriyorum seni gün be gün. Parmaklarımın arasındaki sigarayı ben tutuşturuyorum. Yokluğunun kıvılcımlarıyla sen beni yakıyorsun. Azar azar her nefeste çekiyorum içime seni. Bir de çay yudumlarken takılıyorsun ki boğazımda. Çözemediğim düğümlerine yeni düğümler atıyorsun. Gülüşlerinle içimi ılıkça ısıtmaların vardı önceleri. Şimdilerde nefes ağırlaştıran yutkunmalarım. Bardağı öyle tutarken avuçlarımda, ellerinin avuçlarımın arasında ısınışı geliyor aklıma. Bir müddet kalıyor öylece. Ellerinle kalıyorsun hayalimde, saniyeler içinde, ellerinle. Ben kışın sıcak, yazın da serindim senin için. Şimdilerde mevsim kış. Bense kendimi bile ısıtamıyorum. Sonrasındaysa kaybolup gidişin geliyor habersiz, sebepsiz. Ben en çok da gidişini düşünüyorum. Yine gelir misin bilmiyorum. Sadece kolay olmadığını biliyorum. Sorar mısın beni oralardan? Onu da bilmiyorum. Olur da sorarsan eğer, kalem kağıt işte, ne olsun. Küçük bir nokta bile koymadan ben hep seni yazıyorum. Sense bir türlü içimde bitmiyor, tükenmiyorsun. Kalem kağıt işte, ne olsun. Küçük bir nokta bile koymadan ben hep seni yazıyorum. Sense bir türlü içimde bitmiyor, tükenmiyorsun. Kalem kağıt işte, ne olsun.